Yolun karşısında alacaklar kanki. Geldi, kafa geldi.
Siz aldınız değil mi? Tamam.
Sağdan geçiyor.
Kapı geldi.
Ersin'e kafa atıyor. Ersin aradan geçti ya. Poçin'in arasından geçti.
Bakıyorum.
Buraya geldi.
Göremiyorum da.
Pochinki'nin içine kapattılar abi, dikkat et.
Okey.
Buralar komple dolu.
Marked a location.
Girdiler.
Aa, Fury'yi niye bıraktınız lan?
Böyle bir şey kaldı mı?
Kaldı kaldı.
O zaman biri geçsin abi.
Yani illa vardır bir şey ya.
Patlattım abi birini.
İnfosu var mı?
Hangi kat? Alt kat mı üst kat mı?
Şu ikinci kat, ikinci kat.
Marked a location.
Kanka bir oynasak mı?
Sağındaki evde de biri var onun herhalde. Bak ben gözüküyor bir şeyler ama.
Alt katta abi.
Oynayayım mı?
İstiyorsan bomba atsak daha iyi olur bence ama sen bilirsin.
Bomba attım abi alt katta.
Abi sal istiyorsun dersin.
Takım arkadaşı geliyor.
Bomba yeme oradan, dikkat et.
Çıktım.
Geriye atabilirsin istersen.
Oynayalım mı abi?
Atıyorlar, bomba atıyorlar da. Bilmiyorum, bir baygın daha güzel olabilir.
Bir bombam kaldı abi, ben geri çıktım, haberiniz olsun.
Adam rushlıyordu en son. Diğer ev binadaydı. Ona da bir bomba at.
Orası eksik ya, orayı biliyoruz en azından. Alan oraya verirse oynarız kanki.
Bir bakalım.
Kadir aracı burada mı
Daha adamlar
Marked a location.
kalsın aracı?
birbirine girmiş. Bak smoke'lar var, gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Burada ha, bak kapıda duruyor.
Ay çukura koymuyorum aracı, kalsın burada.
Bak alan dışından biri geliyor şuradan.
Marked a location.
Bakacağım abi hemen hemen.
Alan yedi bayağı. Bayağı alan yedi o adam. Bagile.
Aracı alıyor Kadir. Çek. Neyse ön tekeri almış, sıkıntı yok.
Ulan drop dibime düştü de alamayız ki bunu. Neyse. Her yer dolu kanka. Şuradaki kulübeye de kafa atıldı.
Marked a location.
Çukur da alanda. Önümüz full dolu.
Adam da beni bombalıyor.
Abi fena oldu ya.
Camire mi sıktı abi?
Aynen AMR var.
Şey, şu binada bir kişi vardı abi.
Marked a location.
Onun bagisini alayım da yürüyerek gelsin.
Orası mı?
Aynen abi, tek kişi orası.
Ha. Mavi bizi kesiyor lan böyle. Orta
Beyler patik.
Hadi şu McLaren'ı patlatabilir misin?
çukuru da mı biz alsak ya?
Marked a location.
Alan verdi beyler. Yerimiz çok iyi.
Alan tam çok iyi.
Öyle çekelim.
O drop ne arıyor orada kardeş?
Abi bir kafa gelecek şimdi.
Ay düştüm.
Beyler.
Biz cover'dayız da.
Git abi.
Bir dakika.
Almanız lazım bizim. Kadir'in canı bayağı gitti Ersin. Onu bir alalım istiyorsan. Bir smoke atsanıza buraya ya.
Kafa geliyor abi.
Adam AMR ile baydı bizi. Bir smoke da buraya lazım.
Kafa geldi abi.
Bir smoke da buraya lazım.
Watch out!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen Kadir'i al, en son beni alırsın ya.
Bana da bir AMR gelirse.
Dikkat et, AMR ile vuruyor adam.
Gerek kalmadı hiç.
Bende de aynı.
Alabiliyorsun değil mi abi?
İçeriye git, arka tarafa git, hızlıca al gel.
Şey smoke atsana Ersin, sen alsana beni, daha iyi şu an.
Arkalarda bulursun.
Sen daha iyi alırsın. Şuraya bir smoke
Okey, bak.
Watch out!
lazım ama.
Bekle.
Ey Allah'ım yarabbim. Baygın da gitti sağdaki.
Gel kanka gel gel.
Çekmesin.
Yok yok.
Neyse. Yelek var mı bir level falan?
Kanka gidin arka evlere. Alırsınız oradan. Araç geliyor.
Kalk.
Beyler.
Bunlar böyle herhalde ya.
Şeyde durdular herhalde ya. İçeri girecek. Girmek zorunda. Bomba var mı?
Atıyorum, çekilsene be. Atabildim mi bilmiyorum.
Yakında biri var mı abi?
Girdiler mi?
Giremez ya.
Öldü herhalde abi.
Bir araç daha.
Ay şu çukurda adam var, haberiniz olsun.
Sol çukur herhalde.
Marked a location.
Şu çukur.
Marked a location.
Orada nasıl yaşayacak la o adam?
Vallahi yaşıyor abi.
Yelek de. Neyse yelek dursun şimdi. Oradaki adam bayılmış olabilir mi?
Ben iki headshot attım abi o adama. Canı yoktu.
O direkt çektiler bence. Tek çektiler ya onu.
Olabilir ya bence de.
Bir mermilik canı vardı o adamın.
Mantar dolu kanki.
Bomba yerim de abi. Gidebileceğim yerde yok ki.
Bak geldi.
Çukura bombalasın da çukura girdi.
Öldü galiba.
Güzel.
Tamam, bir baygın daha var. Arkasındaki çukurda Kadir. Yeleği varsa yeleğini alayım ben bunu.
Bir yeni yer alacağım.
Çok güzelsin.
Karşısında da baygın var.
Bomba atacağım oraya. İçeri girecek ama belki bayılır. Attım mı ona?
Bunlardan mı alacağım abi?
Ölecek ölecek Kadir, ölecek o.
Ya kilim çalındı ya.
Nasıl ya?
Ben niye bu kadar bahtsızım abi? Bu ne ya?
No problem, no problem.
Harbi kötü oldu. Bizim ada yer kafa attı lan.
Beyler şöyle.
Tekle kafa mı attı o? Ben mi yanlış gördüm?
Bomba geliyor, bomba geliyor.
Ersin miydi o? Ersin herhalde.
Bomba atıyorlar.
Nereye diyorsun?
Sanki biriniz buggy'yle gezdiniz de ses aldım dedim acaba bir şey mi?
Gelsenize beyler şuraya.
En son gelmeyelim mi burayı tutup, ne diyorsun? Arkamız gelecek.
Okey tamam ben buradayım o zaman. Skill çekebiliyorsanız çekin.
Tamam, biz en son gelelim. Aynen aynen, bu mantarı çekeceğim ben.
Tamam. Beyler kask yelek var burada. Oy!
Ben aldım.
Dikkat et abi.
Bir dakika ben çıktım buradan.
Git abi önümdeler ha.
Canıma bak.
O tarafa oynama üstüne. Ersin'e doğru gideceğiz zaten Kadir.
Hmm.
Ben şu mantarı çekip geleceğim.
Oy adam çatıdaymış. Evet.
Tamam. Çatılar dolu beyler, sakın çatıya çık. Aa, önümde. Kulübe önü.
Ortak bir baygın.
Beni bombalıyorlar. Buraya girmeye çalışacaklar beyler.
Abi arka. Arka vurdu beni. Alan dışından biri vurdu abi beni. Seyit abi.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Öldü. Öldü öldü. Alan dışı öldü.
Ay gelebilir misin?
Koşsan alana gir.
Alandayım burada.
Oh. Orada adam vardı lan Sezer.
Adam alan dışı.
Karşıya geçmemiz lazım. Eksik bırakmıştık hatırlarsanız.
Aha. Korktum.
Olur olur olur, en son gideriz.
Değil mi abi?
Ben de aynı şekil. Adam beni görünce yere attı lan. Sezer alan öldü.
<laughs>
Ersin'e geçeceğim be.
Ben son sislerimi attım.
Bir tane bombam var. Güzel kullanacağım onu. Karşıdaki adama. Tam bir infosunu alalım. Baygın yapmam lazım ona.
Bir bak bakalım. Aa, baygın var.
Bayıldı bayıldı o galiba.
Olabilir. Ben kafayı atıyorum.
Üst kata bomba attım. Gitmesene, belki seker meker bir şey olur.
Okey.
Tamam bayıldı bayıldı. İki baygın, iki baygın galiba. Emin değilim. Gel gel gel. Üst kata çık.
Ben bayıldım ya beyler. Öf ya. Benim yerim iyi de.
Gelsene. İyi mi?
Çektim
Tamam.
Yerim iyi benim.
bunu. Tamam burası boş gibi.
Gelsene. Benim yerim iyi. Soldan vurdu. Bak kulübe var ya, kulübe. Karşı kulübe.
Tamam abi.
Marked a location.
Oradan vuruldu. Sorun yok, sorun yok.
Kırmızı var. Ha, dolu.
Ulan dedim beni görmüyordur belki, adam bana fokusmuş ya.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Sağlı sollu kalabalık var. Arkada minik bir kulübe var ya, onun içinde adam var.
Bomba da kalmadı. Arkamız geldi, arkamız geldi lan. Ölümüne. Ay. Neyse oynayın ya. Vallahi böyle oyun.
Kulübede baygın var. Sağ eve geçiyorum ben beyler.
Ne?
Bombadayım abi.
Dikkat et kanka, sayı fazla. Sayı fazla ona göre. Yatan olabilir ha.
Onları çekmemiz lazım.
Sizlerin yeri iyi.
Bak şunun arkasına sıkıştı.
Marked a location.
Bir molotof bomba bir şey yok mu oraya?
Attım.
Hiçbir şey kalmadı herhalde.
Patladı.
Çok güzel. Çekeceğim onu geçerse.
Tamam çık, içeri girecek. Aynen aynen.
Oynasak mı oraya? Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Sağda dolu ha, duvar.
Baksanıza.
Duvarda galiba. Duvarda. Aa, evin içinde.
O benim baygınım. O benim baygınım. Güzel.
Sağ evin içi yaşıyor ha.
Bir saniye.
Kit basıyor.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi. Beyler. Aldınız.
Dikkat et. Bayılmayalım.
O da bayıldı.
Sağ geldi. Helal.
Son bir bekleyelim gelsin beyler ya. Nerede bilmiyorum.
Son iki baygınız var mı?
Şu sizin baygınınız mı ağacın arkasındaki?
Evet abi.
Evet evet.
Tamam.
Bitti.
Helal.
Elinize sağlık güzel.
Kapı. Bölgeye iniş sağlıyorum kardeşim.
We are number one.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Abi bu silah çok iyiymiş ya.
Ne o?
Şu şey var ya, ikinci silahım var ya benim o.
Aa, helal.
7.62 olan.
Kapı kapı. Güzeldi. Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık. Nice.
6-11 13 kill win. Güzel.